Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir script dersiyle tekrardan karşınızdayım. Bugün buffer'ları göreceğiz arkadaşlar. Buffer'lar nedir? Kısaca tanımlamak gerekirse memory'e data kaydetme işidir. Şimdi memory'e biz neler kaydedebiliriz? Buffer memory'sine sayıları ve yazıları kaydedebiliyoruz buraya. Tabii ki bir sonraki videolarda şeyi de göreceğiz. Buffer olarak image kaydetmeyi de göreceğiz. Image'in kodunu alıp buffer olarak kaydedeceğiz mesela. Ama öncelikle bu buffer'ı bir öğrenelim arkadaşlar. Şimdi bir sürü burada gördüğünüz üzere read i8 yazıyor mesela. Read U8 yazıyor. Bunların hepsinin bir anlamı var. Bunları birazdan Roblox'ta da göreceğiz. Daha sonrasında burada read string ve write string de yer alıyor. Onları da göreceğiz ve ayrıyetten string'i de bunları da göreceğiz. Ayrıca burada copy ve fill de var. Bunlar zaten az çok tahmin edebileceğiniz şeyler olduğu için bunlara değinmeyebiliriz. Aynen. O zaman Roblox stüdyomuza geçelim. Evet, stüdyomuza geçtik arkadaşlar. Şimdi bu buffer arkadaşlar paralel Lua'da kullanılmıyor. Burada arkadaşlar açıklayıcı olmamışım. Şöyle arkadaşlar, buffer'ı paralel Lua'da kullanabiliyorsunuz. Fakat mesela A aktöründe oluşturduğunuz bir buffer'ı B aktöründe tekrardan kullanamıyorsunuz. Yani burada kullanamıyorsunuz dediğim şey buydu. Biz şimdilik test etmesi kolay olsun diye server side script'te deneyelim. Şöyle script'imizi de hemen yaklaştıralım. Şurayı kapatalım. Okey. Şimdi arkadaşlar buffer hemen hemen, hemen hemen değil. Ya aslında tamam. Hemen hemen table'la aynı işleve sahip. Fakat table'dan çok daha hızlı. Şimdi bu hızı test etmeden önce buffer'ın nasıl kullanıldığını öğrenelim. Bir örnek oluşturduktan sonra bir test oluştururuz. Şimdi buffer oluşturmak için arkadaşlar local buffer eşittir buffer data yazalım. Buffer nokta create diyoruz ve bunun için arkadaşlar biz buffer'ın büyüklüğünü yazmak zorundayız. Şimdi buraya yazacağımız büyük byte cinsinden olduğu için bu önemli. Şimdi mesela ben buraya 2 kilobaytlık bir veri koyacağım. O zaman 2 byte eşittir 4048, tam tersi olacak. 2 KB eşittir byte. Bu şekilde oluyor. Yani biz şimdilik arkadaşlar buraya 20 yazalım. 20 byte'lık bir veri saklayacağım ben burada. 20 byte'lık bir veri açtık. Şimdi bu verinin içi boş ve şu an döndürsek 0 byte olarak gelecek bize. Şimdi biz bunun içine değerler koyacağız. Peki ama her değer aynı byte'a sahip değil. Yani mesela ben buraya 1.1 yazsam bunun byte farklı olacak. Ben buraya eksi 1 yazsam bunun byte farklı olacak. 1 yazsam farklı olacak. O yüzden yazacağımız değere göre kaç byte olacağını önceden bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz yazıların, sayıların kaç byte olduğuyla başlayalım. Bu unutabilecek bir şey olduğu için Bir tablo halinde ben ChatGPT'den bunu çıkarttıracağım ve onun üstünden ilerleyeceğiz. Çünkü gerçekten akılda tutulabilecek bir sayılar değil. Siz de kullanırken bu tabloya bakarak kullanabilirsiniz. Tablomuz bu şekilde arkadaşlar. Bizim sayılarda 3 farklı sayı çeşidimiz var. Bir tanesi işaretsiz sayılar. Yani bu işaretsiz dediği eksi işareti olmayan sayılar. Yani sadece pozitif sayılar olarak geçiyor. İşaretsiz sayılarda da eksi sayılar tahmin edebildiğiniz üzere. Float'ta noktalı sayılar oluyor. Şimdi bizim burada 8 bit, 16 bit ve 32 bit seçeneğimiz var. Float'larda 32 ve 64 bit seçeneğimiz var. Şimdi işaretsiz ve işaretli sayıların farkına baktığımızda arkadaşlar byte boyutları 32 bitte de aynı, 16 bitte de aynı gördüğünüz üzere. Ama gördüğünüz gibi değer aralıkları neredeyse değil, yarıya düşmüş durumda. Çünkü bunu veriyi kaydederken eksi artı işaretini de kaydettiği için bir sayıdan düşüyor. O yüzden byte boyutları aynı ama değer aralıkları farklı. Şimdi ben mesela oyunumda bu ne arkadaşlar? Mesela renk aralığını kaydetmek istiyorum. O zaman U8 kullanacağım. Ama daha yüksek oyuncunun parasını kaydetmek istiyorum. U32 kullanacağım. Tabii U32 kullanınca da bu değer aralığını aşamazsınız. Onun için de burayı kullanabilirsiniz. Burası gayet yüksek bir rakam. Hatta şuradan da print'ten bakalım. Gördüğünüz gibi yüksek bir rakam. Fakat float'larda arkadaşlar değil noktalı olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama hata payı oluyor. Yani çok büyük bir hata payı olacağını sanmıyorum. Ama hata payı oluyor ve byte boyutu gördüğünüz gibi çok daha fazla. Yani kaydedeceğiniz türe göre bu değişiklik gösterebilir. Buradan bakarak ne kaydetmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Peki bu stringlerde nasıl oluyor diye soracak olursanız her harfin belli bir byte'ı yok arkadaşlar. Harften harfe değişiyor bu byte boyutları. O yüzden işte A şu kadar byte'tır, B şu kadar byte'tır demek olmaz. Tabi bunların işte A'dan bilmem kaçıncı harfe kadar bir byte boyutu var. Emojilerin falan da byte boyutu var. Onlar karışık. Zaten harfleri yazarken çok önemli değil. O byte'ı ayrı bir şekilde hallediyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar mesela <clears throat> biz şimdilik ufak değer aralıklarını kaydederek başlayalım. 0 ile 255 ya da neyse devam edelim. Şimdi biz mesela arkadaşlar ne kadar büyük bir byte oluşturalım. Burada zaten oluşturmuştuk. Bunu aşağı alalım. Bu tablo yukarıda kalsa bizim için daha iyi olur. Bakarak yaparız.
Şimdi mesela biz 1'den 20'ye kadar sayıları buraya kaydedelim. 1'den 20 aralığı olduğu için U8'i kullanabilirim ve her sayı için bir byte olacak. Ve yani 1'den 20'ye kadar kullandığımda 20 byte benim işimi görecektir. Şöyle 20 byte yazalım, karışmasın. For i eşittir 1'den 20'ye kadar. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Buffer write U8. Biz U8'i kullanacağız. O yüzden U8 yazdık. Buffer data nokta index'i yazmıyoruz. Offer olarak şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Offer olarak i'yi yazabilirim. Buraya da i'yi yazabilirim. Çünkü yani aslında birebir olduğu için mesela ben burada U16'yı kullansaydım ben buraya offset olarak çarpı 2 eklemem gerekiyordu. Hatta bunu şu şekilde yapabiliriz. Tabii burayı da ya burayı 22 yapacağız bu şekilde kullanacaksak ya da 19 yapacağız. Çünkü sıfırda kattığı için sıfırdan 19'a kadar 20 sayı alacak. O yüzden ya burayı 19 yapacağız, burası 20 kalacak. Ya burayı 22 yapacağız, burası 20 kalacak. Şimdilik biz buraya şu şekilde yapalım. Şurayı da 20. Şimdi bu şekilde yaptığımızda buffer'ımız tamamen dolacak. Mesela biz bunu F8 bastığımızda buffer sınırını açtım dedim. Çünkü neden açtık arkadaşlar? U16 yazmışık ve bu böyle kalmış. U8'e geçelim ve i olarak kalsın. Şu anda hiçbir hata yok output'ta gördüğünüz üzere. Ama burada 20 yazsaydı gene aynı hatayı alacaktım. Gördüğünüz gibi aynı hatayı alıyorum. Çünkü sınırı aştın diye uyarı veriyor bana. O yüzden burası 19'da kalabilir. Şimdi biz yazdırma işlemini tamam düzelttik. Peki okuma işlemini nasıl yapacağız diye soracak olursanız, okuma işlemi de hemen hemen aynı. Buffer nokta read U8 mesela. Buraya da arkadaşlar gene aynı şekilde aynı döngüyü kopyalayabiliriz. Buffer read, gene buffer datamız. Bu sefer sadece i yazıyoruz. Value'muz olmadığı için value'yu zaten kaydetmiştik. Sadece offset'ini yazmamız yeterli olacak. Bu bize value'ya döndürecek. Print diyelim. Şu an 0'dan 19'a kadar sayacak gördüğünüz gibi. Peki U16 ile farklarını görelim hemen. U16'da arkadaşlar her sayı için 2 byte olacağı için biz bu sınırımızı 40'a yükseltiyoruz. Gene aynı şekilde 20 sayı olacak ve 40 byte olacak. Bu sefer offset'imizi kaydederken çarpı 2 yazmak zorundayız. Çünkü şöyle bir şey var. Bu kaydederken offset kısmına mesela birinci offset'te eskiden 1 yazıyordu.
İkinci offset'te 2 yazıyordu. Ama biz U16'ya geçtiğimizde ne oldu arkadaşlar? Burası farklı kaldı. 2 burada 1 yazdı. 4'te 2 yazdı. 6'da 3 yazdı şeklinde düşünebilirsiniz. O yüzden çarpı 2'mizi koyduk. Aynı şekilde aşağıda okurken de offset olarak 2'mizi eklememiz gerekiyor. Şu anda gördüğünüz üzere gene aynı şekilde çalışıyor. Tek farkları bu 40 byte, diğeri 20 byte'tı. Yani burada bunları kullanırken ne yazdıracağınızı bilerek kullanmanız gerekiyor. Mesela bunu kullanmak mantıklı değil çünkü aynı değerleri ben U8'de de kaydedebiliyorum. O yüzden U8 kullanmam burada çok daha mantıklı. <clears throat> O yüzden bu tabloya bakarak yazmanız gerekiyor. Şimdi geçelim table'a kaydetme ile buffer'a kaydetmenin farklarına. Aralarında arkadaşlar gerçekten yüksek bir fark var. Hata var mı diye bakıyorum. Hata yok. F8'e basalım. <clears throat> Evet. Eksik koymamışık. Niye böyle bir saçmalık yaptık? F8 dedik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aralarında neredeyse %37'lik bir fark mı oluyor? %37'lik bir fark azımsanmayacak bir miktar bence. Mesela bu değeri yükseltirsek 10 milyon yaparsak kaydedecek mi? Evet, kaydedecek. Dur, durdurmayı unutmuşuk. Kaç? 10 milyon kaydettim buraya. Evet, kaydetmiş. F8 diyelim. Gördüğünüz gibi fark iki katına, iki, evet, iki katına çıktı. Değer büyüdükçe aradaki fark da artıyor. Yani yüksek miktarda veri girecekseniz buffer kullanmanız kesinlikle ve kesinlikle çok daha mantıklı oluyor bu noktada. Şimdi geçelim. Neye geçelim? Create gösterdik. Frame from tamam, yazılarla yapmayı öğrenelim o zaman. Şimdi yazılarla yaparken arkadaşlar şöyle yapacağız. Mesela from string'den başlayalım. From string bir buffer'ın içine değil de yazıyı direkt buffer'a dönüştüren bir şey. Mesela yazımız ne diyelim, bu diyecek bir şey bulamadık. Mesela A olsun. Merhaba Dünya diyelim. Sonra da bir C C C atalım. <clears throat> Mesela biz bu yazıyı direkt buffer'a dönüştürmek istiyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Local buffer data dedik. Buffer from string ve buraya da direkt yazımızı yazdık. Şimdi bu direkt buffer'a dönüştü arkadaşlar. Şimdi bu yazıyı çekmek için de arkadaşlar buffer to string kullanacağız. Bu da buffer to string, direkt buffer yazdığınızda size verecek. Hemen command'dan çalıştırın. Merhaba dünya diye yazdı. Evet, bu böyleydi. From string ve to string'in kullanımı tamamen böyle. Geçtik write string'i. Evet, write string'i yapabiliriz. Mesela write string'i de önceden bir buffer olması gerekiyor. Buffer'ın üstüne kaydedebileceksiniz. Local buffer data, şuraya bir ayıralım da karışmasın. <clears throat> Buffer data buffer create mesela 50 olsun. Tamam, 50 byte'lık bir data açtım ben burada. Yazı yazmak istiyorum. Buffer nokta write string. Evet, buraya buffer datamızı yazıyoruz. Daha sonra offset vermemiz gerekiyor bizim burada. Offset olarak da 0 verebiliriz. Daha sonra da yazımızı yazacağız. Yine A'yı çekebiliriz buradan. A'yı hemen şöyle yapalım. Evet, bu şekilde. Bu şekilde şu an mesela 0. offset'e ben bunu ekledim. Bunu da şu şekilde okutuyoruz. Buffer read string, buradan buffer data, buffer data'dan da string. Evet. Kulaklık kendini kapattı ses gelmediği için ve video çok uzun oluyor. Neyse, sıfırdan 1'e kadar mesela. Biz bunu hemen bir output'ta yazdıralım. M'sini yazdım mesela. Buraya 2 yazarsak M olarak yazacak. Direkt şöyle yapmamız gerekiyor. Hepsini yazdırmak için A şeklinde yaparsak tamamını yazdıracaktır. Merhaba dünya. Aynen. Read string de bu şekildeydi. Göstereceğim şeyler bitti. Yani yazıları bu şekilde yapıyoruz. Zaten sayıları kaydetmeyi öğrendik. Şimdi mesela biz burada hız karşılaştırması yaptık ama aynı zamanda yani table'la buffer arasındaki memory kullanım farkı da oldukça farklı. Yani table daha yüksek memory kullanıyorken buffer daha az memory kullanıyor. Tabii bu kullanım amacına göre değişebilecek bir şey. O yüzden burada bunun kararını siz vermek zorundasınız. Mesela bir tane buffer açalım aynı şekilde. Hatta direkt kopyalayayım ben. Mesela biz burada gene o 10 milyon tane, 10 milyon byte'lık yok, 10 milyon tane sayı kaydediyoruz ve biz bu sayıların byte'ını alabiliyoruz. Şu şekilde alabiliyoruz. Gene buffer nokta len olarak alabiliyoruz. Mesela buradan direkt buffer data'ya girdiğimde bana byte cinsinden Ne kadar büyük olduğunu söylüyor. Biz table olarak da bunu yapacağız mesela şimdi. Table olarak da gene i eşittir sıfırdan, mesela buradan da yaptık. Table'ların byte'ını almasının yolu yok. O yüzden servise bağlamamız gerekiyor. Bu şekilde aldıktan sonra table'ın uzunluğunu aldığımızda bize byte olarak veriyor. Byte olarak çok yüksek çıkacağı için biz bunu kilobyte'a dönüştürüyoruz. Direkt 1024'te böldüm. Bunu da aynı şekilde 1024'te bölüyorum. Bana ikisinin farkını verecek şimdi. F8'e basmadan önce şunları da bir hemen çalışmamasını sağlayalım. Yazdık. Mesela neredeyse 40.000 kilobyte. Oldukça uzun bu arada. 40.000 kilobyte. Buffer bu da 77.000 kilobyte. Yani aralarında gene iki kat fark var. Bu durumlarda mesela buffer kullanmanız neredeyse iki kat performans artışı demek oluyor. Buffer'larda anlatacağım şeyler sanırım bitti mi? Copy zaten arkadaşlar yapabileceğiniz bir şey. Yani evet. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan yerleri gene sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.